Konuşanlar orijinal bir e, talk show konsepti. Her gelişme bizim için çok büyük sürpriz oluyor.
Konuşanlar sevenlere kötü haber.
Biz neye gülersek seyirci de ona gülere inanıyoruz.
Hasan Can Kaya bütün videoları kaldırdı.
Hesap ederek şurada çıkalım, burada çıkalım gibi bir planla hareket etmedik.
Takipçileri ise bu işe büyük tepki gösterdi. İşte detaylar. Konuşanlar adlı şovla yıldızı bir anda parlayan Hasan Can Kaya'nın YouTube'daki bütün videoları silindi. Son dönemin en popüler komedyenlerinden biri olan Hasan Can Kaya bu hamlenin ardından internette çok yoğun bir şekilde araştırılır oldu. Peki Hasan Can Kaya kim? on sekiz Aralık bin dokuz yüz seksen dokuzda Güngören'de dünyaya gelen ve aslen Malatyalı olan Hasan Can Kaya, Bir Kadın Bir Erkek adlı dizide senaristlik yapmıştı.
Şöyle bir hikayem yok yani. Güngören'de bir gün şaka yaparken yoldan geçen bir yapımcı kartını verdi ve ünlü olduğum gibi bir yapım, bir durum yok. Santim santim yani önce sette çalışarak, sonra uzun süre yazarlık yaparak, sonra yazarlıktan sonra en son yani kameranın en arkasından en önüne sırayla geçerek bir süreç oldu.
Çok sayıda senaryo kaleme alan Kaya, komedi alanındaki yeteneğini stand-up yaparak değerlendirmeye karar verdi ve ilk olarak Leman Kültür'de gösteriler yapmaya başladı.
Piyasada bir komedyen eksiği var. Ben buraya oynayayım gibi bir istek değil. Biz e, komedi aşığıyız. Bunu da meslek olarak yapmak bir rüya.
Şovlarıyla kısa sürede popüler olmayı başaran Kaya, daha sonra kendi projesi olan Konuşanları hazırladı.
Konuşanlar orijinal bir konsept ya. Orijinal bir e, talk show konsepti. Hiç de yapılmamış bir şey. Mesela onda da motivasyonum ayrıydı. Aynıydı. E, nacizane ben zaten bir iş yapıyorken daha önce yapılmamış bir şey olmasını e, arzu ediyorum. Yani daha önce e, defalarca yapılmış, denenmiş, başarılı olmuş ya da başarısız olmuş bir işin taklidini yapmak zaten beni heyecanlandırmıyor. Umuyorum bu sözümün arkasında durabilirim. İnşallah. Umuyorum otuz yıl sonra konuşanlar üçü çekiyoruz falan gibi bir e, röportaj vermeyiz.
Kısa sürede büyük ilgi gören şov, her kesimden insan tarafından takip ediliyordu.
Seyircimiz, yani ben arkadaş grubu diyorum onlara da, arkadaş grubumuza da çok teşekkür ediyorum. Güldükçe çoğaldık. İnşallah daha çok güldükçe daha çok çoğalacağız.
YouTube'da iki milyona yakın takipçisi olan kanalın videoları sürekli trend listelerine giriyordu.
Adım adım oldu bu. Böyle bir anda aniden patlama olmadı. Dolayısıyla çok hazır hazırdık. Ee, büyük seyirci kitlesi geldiğinde pişmiştik.
Konuşanlar adlı şovun Acun Ilıcalı'nın yeni dijital platformu olan Exxen'e transfer olacağı söylendi. Bu haberlerin ardından videoların yayından kaldırılması takipçileri tarafından tepki çekti ve konu hakkında çok sayıda yorum yapıldı. Hasan Can Kaya geçtiğimiz gün yaptığı canlı yayında YouTube kanalında yayınlarına devam edeceğini ve yeni programlar yapacağını, ancak Konuşanlar adlı şovun bundan sonra yeni dijital platform Exxen'de olacağını açıkladı.
Yıllardır çalışıyoruz ama bu iş olan tutkumuzdan dolayı çalışıyoruz. Hani bir hesap ederek şurada çıkalım, burada çıkalım gibi bir planla hareket etmedik. Dolayısıyla her gelişme bizim için çok büyük sürpriz oluyor.
Hasan Can Kaya'nın Konuşanlar adlı şovu çok beğenildi, çok tutuldu. Acaba YouTube'da olduğu için mi izleniyordu? Bu büyük başarıda YouTube'un da payı büyük müydü? Peki siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Hasan Can Kaya'nın Konuşanlar şovunu YouTube'da olduğu için mi izliyordunuz? Yoksa Exxen'e de izlemek için girecek sıkı hayranlarından mısınız?